Merhaba çocuklar. Ben Ezgi Konucu Doğan. Şimdiki hikayenin adı Dev Bir Hikaye. Hepinize iyi dinlemeler. Mahalle. Her gün duyulan çocuk sesleri, her yerden görünen çiçekler, birbirini seven insanlar ve rengarenk evlerle dolu. Dostluk, yardımlaşma, en zor günde el ele olup sevinçlerde birlikte mutlu olma. Ne ararsanız var burada. O sabah yine top oynuyordu çocuklar köşedeki bahçede. Melek teyze mis gibi kurabiyeler yapmış. Herkese dağıtıyordu. Parkın yanındaki kafeden harika bir kahve kokusu yayılıyor. Postacı Mehmet postaları dağıtıyordu. Derken birden kocaman bir ses duyuldu yan mahalleden. Ses gittikçe yaklaşıyor, bütün yeri titretiyor. Herkes birbirine bakıp anlamaya çalışıyordu. İnsanlar dükkanlardan, evlerden, arabalardan merakla dışarı çıkıp sesin nereden geldiğine bakıyordu. Ses daha da yaklaştı. Yerler sallandı. Bebekler annelerinin bacağına saklandı. Sincaplar ağaç kovuklarına kaçtı ve birden kocaman bir ayak mahallenin girişinden ilk adımını attı. Hayretle, korkuyla herkes bu koca devin ne olduğunu anlamaya çalıştı. Sonra ikinci adım da geldi devden. Öyle büyük ayakları vardı ki en büyük arabadan da geniş, en kalın kitaptan da kalın. İki koca ayak. Mahalledeki herkes bir oraya bir buraya kaçışmaya başladı. Koca dev adım attıkça ortalıkta kimse kalmadı. Bir kişi hariç. Mahallenin en renkli, en neşeli kızı Mili. Mili gözlerini kocaman açmış devi izliyordu öylece. Dev bir sonraki adımını tam da Mili'nin üzerine atacaktı ki birden en yüksek sesiyle bağırdı Mili koca devin önünde.
Hey! Dur bakalım koca dev, ezeceksin beni.
Evet, dev bu sesi duymuştu. Durdu, adımını geri çekti, kocaman kafasıyla Mili'nin yanına doğru eğildi.
Sen de kimsin?
Dedi. Mili sinirli bir bakış attı önce ve başladı söze.
Ben Mili. Bu ezip geçtiğin mahallede yaşıyorum. Asıl sen kimsin bakalım? Bu kocaman gözlerin, tünel kadar büyük burun deliklerin, upuzun kolların ve kükrer gibi sesinle burada ne yapıyorsun?
Koca dev bunları duyduğu için çok üzüldü. Gözleri doldu ve kendini tutamayıp başladı ağlamaya. Bir yandan ağlıyor, bir yandan
Evet, her yerim sizden farklı olabilir ama böyle konuşup beni üzmeye hakkın yok,
diyordu. Ancak tüm bunların yanında başka bir sorun daha vardı. Dev ağladıkça gözyaşları mahalleyi kaplıyor, her yer adeta bir göl gibi dolmaya başlıyordu.
Hey, lütfen durdur şu ağlamayı. Tamam, tamam, özür dilerim, haklısın. Bizden farklı olman sana bunu yapabilmem anlamına gelmiyor. Hepsine tamam ama ne olur kes şu ağlamayı,
dedi Mili telaşla. Çünkü bir devin gözyaşları asla hafife alınmayacak kadar çoktu. Dev sustu. Mili oh be dedi ve üzerine zıplaya zıplaya omzuna kadar geldi devin.
Özür dilerim tekrardan. Böyle birden gelince ben biraz şey oldum. Korktum, şaşırdım ve sinirlendim biraz da. Ama sen galiba hiç de kötü biri değilsin. Söylesene, sen kimsin?
Dev gözyaşlarını sildi ve başladı konuşmaya.
Yolumu kaybettim ben. Şeker Ormanı diye bir yerde yaşıyordum ama oyun oynarken fark etmeden buraya kadar geldim. Beni gören herkes kaçıp durduğu için de kimseye soramadım yolu. Hem çok yoruldum hem de çok acıktım. Üstelik annemi çok özledim.
Diye tam yeniden ağlıyordu ki Mili hemen girdi söze.
Aa, sakın sakın ağlama, tamam tamam, biz sana yardım ederiz. Postacı Mehmet amca her yeri bilir. Melek teyze nefis yemekler pişirir. Üzerine de birkaç kıyafet dikeriz hep birlikte. E tamam işte.
Dev, gerçekten mi dedi gözlerini kocaman açarak.
Tabii dedi Mili. Ama önce seni şöyle geniş, boş, ferah bir yere götürmek gerek sanki.
Dev bakındı ve parkın bahçesine geçmeye karar verdi. Omzunda Mili ile gitti. Oturdu kavak ağacının dibine.
Sen şimdi burada biraz dinlen. Ben mahalledekilere hem durumu anlatırım hem de senin için bir şeyler hazırlarız hep birlikte
dedi Mili ve devin omzundan kaydığı gibi koştu mahalleye. Herkes büyük merak içinde Mili'nin anlatacaklarını bekliyordu. Mili geldi, çıktı bir taşın üstüne. Başladı her şeyi özetlemeye. Sonra da herkese bir görev verdi. Bütün mahalle dev için yemekler hazırlıyor, kumaşları birleştirip kıyafet dikiyor ve bir yandan da şeker ormanının nerede olduğunu bulmaya çalışıyorlardı. Saatler geçti. Gece gündüze döndü, gündüz geceye. Bir devi doyurmak için kaç tane yemek pişti, kaç kumaştan kıyafet dikildi sayamadı kimse. Sonunda herkes çok yorgun düşse de bitmişti her şey. Koca koca tencereler, upuzun renkli bir kıyafet tüm mahalleyi dolaştı ve vardı geldi devin dibine. Mili yeniden omzuna çıktı ve tam da kulağının içine doğru
"Dev hadi uyan!"
diye bağırdı. Dev uykusundan sıçradı. Tabii her yer sallandı. Herkes birbirine sarıldı ve sonra dev uyandı. Bütün mahalle devin etrafını sarmış, tencere tencere yemekleri de yanına dizmişlerdi. Dev yemekleri görünce heyecanlandı ve başladı hepsini yemeye. Her bir tencereyi tek lokmada bitiriyor, mahalledeki herkes hayretle devin yemek yemesini izliyordu. Tam o sırada ileriden koşarak gelmeye başladı postacı Mehmet.
Müjde Bulduk devin evini.
dedi. Herkes çok sevindi. Dev,
Nasıl? Anneme gelip sarılabilecek miyim? Evimde, kendi yatağımda uyuyabilecek miyim yani?
Evet dedi postacı Mehmet. Şu dağın hemen arkasına gidersen hiçbir mahalleden geçmene gerek kalmaz. Gün kararmadan da varırsın evine. Dev öyle sevindi, öyle mutlu oldu ki.
Hepinize çok teşekkür ederim. Karnımı doyurdunuz. Üşüdüm diye üzerime kıyafetler diktiniz. En önemlisi de evimi buldunuz. Hepiniz iyi ki varsınız. Artık burada harika dostlarım oldu. En çok da sana teşekkür ederim Mili. Sen olmasan bunların hiçbiri olmazdı.
Mili'nin de devin de gözleri doldu. Mili,
"Aa, sakın ağlama koca dev" dedi gülümseyerek. Yolunu kaybeden tüm iyi kalpler bir gün elbet yine kavuşur sevdiklerine. Tanışmamız biraz garip olsa da iyi ki geldin mahallemize.
Küçük Mili ve koca dev sarıldılar birbirlerine. Daha sonra üzerinde yepyeni kıyafetleriyle dev Dağların ardına doğru yürüdü, gitti evine ve sonunda kavuştu annesine.